Geçecek oğlum. Geçecek evladım. Hepsi bitecek. Everything's gonna be okay.
Bana bir okey mi?
Amerikanlar diyor yani öyle.
Amca bazen beni aşırı şaşırtıyorsun biliyor musun? Ayrıca hiçbir şeyin geçeceği yok. Okey mokey olmayacak hiçbir şey. Melike dönene kadar hiçbir şey okey olmayacak.
Taner'im, hadi eve gidelim. Bak Doğan'la kaçmış o.
Dönecek amca. Dönecek.
Yavrum dönse bile başka adamla kaçmış kızı almak sana yakışır mı?
Biz evlendiğimizde de Melike duldu.
Yavrum o durum başka, bu durum başka. Hatta bambaşka.
Değil. Aynı. Çekirdek.
Yok yavrum, bıraktım ben.
Biz de bırakabilsek keşke.
Oy, bizim mısın?
Çekil önümden.
Mersi.
Tekrar merhaba. Biraz bir şeyler getirdim.
Kalkacağı yok bunun. En iyisi yatsın biraz.
Yatsın yatsın. Uyumak iyi gelir. Kızım. Heh, al bunları. Güzel güzel Reis Bey'e servis et. Hadi bakalım.
Evet. Sema Hanımcığım, siz bu olayın aslını biliyor musunuz?
Ben bir tek şey biliyorum. O Melike oğlumun hayatını mahvetti.
Benim Taner'imi de mahvetti. Baksanıza oğlanın haline. Sağ ol evladım.
Uyuyorum.
Mafya abi uyan. Uyansana.
Ve bismillah. Bu ne lan Chucky gibi geldin? Sen kimsin?
Doğan benim dayım.
Bu nasıl isim çocuk? Anan baban hiç sevmiyormuş seni.
Ne varmış ismimde?
Doğan benim dayım nedir ya?
Evet, Doğan benim dayım.
E ben de onu diyorum işte, çok saçma.
Uf, benim ismim o değil ki. Benim adım Efe.
Efe mi?
Hı hı.
Oğlum niye o zaman adın ne deyince Doğan benim dayım diyorsun?
Doğan benim dayımken ne diyeyim? Doğan benim teyzem mi diyeyim?
Anladık. Doğan senin dayın.
Evet.
Peki bu gereksiz bilgiyi bana niye veriyorsun?
He. Çünkü benim biraz mafya yardımına ihtiyacım var. Hani siz de Doğan'la tanışıyorsunuz ya. Belki onun benim dayım olduğumu söylersem bana yardım edebileceğini düşündüm. O yüzden de...
Doğan benim dayım dedin.
Evet.
Anladım. Peki mafyadan yardım istemek için sence de biraz küçük değil misin?
Benim babam kayıp. Sen onu bulabilir misin?
Nasıl bulayım senin kayıp babanı?
Mafyadan kaçıyormuş. Hani sen de mafyasın ya. Belki babamı kovalayanlar senin arkadaşındır. Sen söylersin babamın peşini bırakırlar.
Niye kaçıyormuş peki mafyadan?
Bilmiyorum ama galiba para almış. Mafya Bank diye bir şey var herhalde. Oradan kredi almış diye düşünüyorum.
Var.
Sonra da kredi ödemeyince de bu mafya bankasının adamları babamın peşine düşmüşler.
Sen de yardım istiyorsun.
Evet.
Ama bu sana biraz pahalıya patlayabilir.
Ne kadar patlar mesela? Benim biraz harçlıklarım var. Hatta geçen bir battaniye satmıştık. Onun parası var. Aa, gerçi onun birazını Fidan ablaya verecektim ya. Söz verdim ona.
Aslında dün yardım isteseydin seve seve bedava yapardım. Ama bugün olmaz. Çünkü dayım Melike ile kaçtı. Yani.
Hah, buradaymış. Ben de diyorum sesi nereden geliyor? Nasıl girdin sen buraya? Yürü bakayım. Yürü.
Konuşacağız yine. Konuşuruz.
Bu nedir ya? Şundan az daha getirin de beni de sarın. Manyak ruh hastaları.
Salama. Hadi evladım.
Elinize sağlık Sema Hanımcığım. Çok güzel olmuş.
Afiyet olsun. Kim bilir karınız da ne beceriklidir.
Ben evli değilim ki.
Aa, Melda evli olduğunuzu söyledi.
Melda? Melda kim?
Üst kat komşumuz. Yani internetten bakmış evli çıkıyormuşsunuz.
Niye internetten bakıyormuş ki beni?
<laughs> Melda bu herkese bakar. Geçenlerde Cevdet'e de baktı ama pek bir şey çıkmadı gerçi. Demek evli değilsiniz. Pek hoş.
Nesi hoş?
Yani genel olarak o müessesenin pek bir hayrını görmedim de. Yani mesela bizimki hayattayken kooperatife para kaptırdı. Gerçi o ölüyken bile kaptırabilir ya neyse. Yani madem evli değilsiniz, internette niye öyle çıkıyorsunuz?
Ya kamuoyu pek bilmez. Ben boşadım hanımı, kızlarım bile bilmiyor. Boşanmadan önce ben 10 günde bir giderdim eve. Boşandıktan sonra da 10 günde bir gitmeye devam ettim. O yüzden kızlar hiç anlamadı. <laughs> Bir tanesi de evlendi zaten.
Evlilik zor.
Yo. Erkeğe kolay. Ya kadına zor tabii yani. Evi ayarla, çoluğu çocuğu ayarla. Erkek pek bulaşmaz o işlere.
Tabii tabii. Yani ayıp olmazsa bir şey soracağım. Yani eve niye 10 günde bir gidiyordunuz?
Anca sıra geliyordu.